Evet sevgili arkadaşlar, bu bir şal modeli. Bayağı gördüğünüz gibi şurası sık örülmüş. Üzerine zincir gidilmiş kenarlarına ama burası ters örgü. İple alakalı, bu daha genişti. Sonra arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Yani en uçtan bir tane öbek topladım. Sonra bu tarafa, sonra üçledim, sonra dörtledim. En sonra da bir, iki, üç, dört, beşlemişim arkadaşlar. Evet, arkadan şöyle boğum olarak toplayıp üzerine şık olsun diye şöyle bir tanesini göstereyim. Pullarla görüyorsunuz. Ortasına da boncuk yapmışım arkadaşlar. Çiçek yapmışım. Herhangi bir şekilde. Yalnız bu pulların en uçları delikti arkadaşlar. Ortası delik değil, uçları delik pullar bunlar. Evet arkadaşlar, daha sonra şunlar çok karışık ama size göstermek istedim. Evet. Bir tane pul, yani bunu ördükten ve buralarını topladıktan sonra kenarlarını şöyle gördüğünüz gibi geçerken bu arada aşağıya doğru bunları görüyorsunuz, uç yapmışım, bağlamışım. Fakat bunlar tek tek açılıyor ama çok çabuk karışıyor. Yani nişan kıyafetinin üzerine çok güzel bir şal örneği arkadaşlar. Başka bir şekilde, evet, hiçbir şekilde kullanışlı değil sevgili arkadaşlar. Bakınız şöyle göstereyim. Arkası da hepsi böyle. Evet arkadaşlar.